Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geçtiğimiz saatlerde Apple iOS on beş nokta bir Beta dördü çıkardı. Bu bir geliştirici betası olarak geldi ama halka açık bir şekilde de muhtemelen ben bu videoyu yayınlayana kadar ya da ertesi gün gelmiş olur. Bu benim on bir Pro Max cihazıma beş yüz yirmi üç megabayt olarak geldi. Yapım numarasına baktığımız zaman on dokuz B beş yüz altı sekiz A sürümünü görüyoruz. Geçtiğimiz videoda da dediğim gibi A betasındayız, yani artık final sürümüne yaklaştık. Herhangi bir modem güncellemesi benim anladığım kadarıyla eski cihazlar için yok. Ancak iPhone on üçler için bir farklı modem numarası mevcut. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Benim kullandığım araç takımları ki şu anda yok, herhangi bir bekleme yaşatmadı bana. Geçtiğimiz bütün beta güncellemelerinde on beş yirmi saniye boyunca hiçbir araç takımı çalışmazken bu güncellemede aynı problemi yaşamadım. Ama bundan bahsetmeden önce size şu anda kullandığım telefon standından bir bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben yaklaşık olarak beş altı senedir telefon standı kullanarak bu şekilde videolar çekiyorum. Ve ben bunu tatile götürürken, yanımda taşırken gerçekten zorluk çekiyordum. Ta ki inanılmaz pratik, taşınabilir ve üstelik hem iPad taşıyabilen hem iPhone taşıyabilen, istediğiniz açıya gelebilen ve cebe giren bir telefon standı buldum. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz, detayına bakmak isterseniz hem ekrandaki Q R kodu kullanarak bunu satın alabilirsiniz. Hem de aşağıya koyduğum linkten yine satın alabilirsiniz. Böyle bir videoya normalde reklam da koymuyorum ama hani her videoda kullandığım bir ürün olduğu için ben buldum, sizinle de paylaşmak istedim. Tabii ürünlerin fiyatı da Trendyol'da, Hepsiburada da ya da bütün diğer marketlerde bulabileceğiniz en iyi ve ucuz fiyattan. Onu da dikkat çekerim. Left Behind özelliği AirPods'a geldi. Yani ben AirPods'umu bir yerde unuttuğum zaman artık Apple bana hata verebiliyor unuttun diye. Güzel bir özellik ama bunu geçici olarak devre dışı bırakabiliyoruz. Çünkü ne oluyordu? Ben kulaklığımı sürekli kullanmasam da yanımda taşıyabiliyorum. Hani böyle hataları engellemek için böyle bir seçenek geldi. Şimdi buradan sonra bahsedeceğim kısım biraz daha on beş nokta sıfır nokta ikinin özeti gibi olacak. Çünkü benzer şeyler buraya da geldi. Apple CarPlay'de yaşadığı problemleri çözdü bu güncellemede. MagSafe ile birlikte kullanılan cüzdanlarımızdaki hatalar artık çözüldü. YouTube'da yine farklı farklı hatalar veriliyordu. Yani dokunma hatası oluyordu, istediğimiz şey yapmıyordu vesaire. Bunlar çözüldü. Birisiyle mesajlaştığımız zaman normal S M S üzerinden bir fotoğraf bize atıldıysa eğer ve ben bu konuşmayı silersem fotoğraflarım galeriden de siliniyordu. Bu hata düzeltildi. Dinamik duvar kağıdı kestirmesi artık tekrardan çalışıyor. Dinamik duvar kağıdı kestirmesi neydi? Ben belirlediğim bir albümdeki fotoğrafları günün belli saatinde her gün yenilenmek üzere ayarlayabiliyordum. Bununla ilgili bir videoyu yukarı koymaya çalışacağım, ya bu tarafa ya da bu tarafa. Mutlaka izleyin, çok keyifli bir video. SharePlay'i düzenli olarak deniyorum. SharePlay'de ama şöyle bir sıkıntı var maalesef ki Hiçbir şekilde ekran paylaşımı vesaire daha çalışmıyor. Sadece müzikte çok fena olmamakla birlikte iş görüyor ama ben yine oturup da kullanmam yani. Conversation Boost diye bir özellik vardı biliyorsunuz. Yani bizim dinlediğimiz konuşmayı daha yüksek sesle ve rahat duymamızı sağlayan bir özellik. Bu özellik açık söylemek gerekirse hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla bununla ilgili de yorumu belirtmek isterim. Bir de şöyle bir şey var. Apple'ın biliyorsunuz ki vaat ettiği birçok özellik vardı. Yok efendim dijital ehliyet, yok efendim kimlikle ilgili bir şeyler falan. Bunların hiçbiri maalesef ki adam akıllı çalışmıyor. AirPods Pro ile müzik dinlerken bazen AirPods Pro'nun ikonu gözükmeyebiliyor. Şuraya bastığımız zaman çıkmayabiliyor. Bu benim gördüğüm bir hata yine. Depolama ile ilgili bir problem vardı biliyorsunuz. Bu da neydi hemen göstereyim. Ayarlardan iPhone saklama alanına girdiğiniz zaman buradaki saklama alanınız ya çok ya az gözükebiliyordu ve bu durumda maalesef ki birçok yanılmaya sebep oluyordu. Bunun çözdüğünü söyleyenler var, çözmediğini söyleyenler var. Yine ama bahsetmekte fayda var. Telefonda konuşurken telefon kapanabiliyordu sürekli ve özellikle AirPods'da ben ciddi problem yaşıyorum. Yani telefon arama ekranında kulaklık sekmesine ya da hoparlör sekmesine bastığımda açılmadığı oluyordu. Bu benim için ciddi bir problemdi ve bununla ilgili bir gelişme de görmedim. Bir de Reddit'ten şöyle bir yorum okudum. Telefonu çok ısınanlar, on üç Pro Max kullananlar vesaire bu güncellemeyle gerçekten çok rahatlamışlar. Performansa bakacak olursak birazcık hızlı konuştum, konuşmaktan <laughs> yoruldum ama olsun, günün ikinci videosu birazcık yordu. C P U'ya girdiğimiz zaman üç bin üç yüz doksan, bin üç yüz otuz iki, üç bin dört yüz doksan iki, bin üç yüz yirmi yedi. Aslında single core'da bir düşüşümüz var ama multi core'da bir yükselişimiz var. Hem de multi core'daki yükseliş yaklaşık olarak yüz birim değerinde. Hiç fena değil. Compute'a bakıyorum yedi bin dört yüz altmış yedi, yedi bin dört yüz doksan iki. Aslında performans olarak baktığımızda hiçbir fark olan bir konu ve özellik değil ama ben performanstan genel olarak açık söylemek gerekirse memnunum. Hiçbir beta sürümü gibi bana hissettirmiyor. Bataryaya bakacak olursak, şimdi ben beta üçte inanılmaz bir batarya aldım. Sizlerle bunu paylaştım ama bu güncellemedeki bataryayı henüz denetleyecek süreyi takdir edersiniz ki geçiremedim. Ama genel itibariyle performans bile bu kadar eksiksiz ve kusursuz, yani tabii ki kusursuz değil ama olduktan sonra bataryada ben gayet iyi performans veriyor diye düşünüyorum. Şimdi takvim üzerinden bir konuşmak istiyorum hemen. Dediğim gibi biz aslında bu güncellemenin geldiği sürümü tahmin etmiştik. Dolayısıyla benim tahminim ayın on sekizinde MacBook'larla ilgili olan yapılacak etkinlikten sonra bu güncellemenin final sürümü yayınlanacaktır. Olmazsa ne zaman olur? on dokuzunda olur, yirmisinde olur. Bunları zaten artık ezberledik. Bu arada bu Mac etkinliğiyle ilgili herhangi bir yorum yapmamı ve video çekmemi istiyorsanız lütfen bunu yorumlara belirtin.
Bir konu daha var. on beş nokta bir ne zaman çıkacak? yirmi beş ile yirmi yedisi arasında ya da şu dört günlük hani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzundan birinde ben mutlaka on beş nokta birin artık tam sürümünün gelmesini bekliyorum. Kasım'ın ilk haftasında da yani bir Kasım'la yedi Kasım, bir Kasım'la beş Kasım arasında da on beş nokta ikinin ilk betasını almayı bekliyorum. Yani genel olarak güncelleme takvimi bu şekildedir benim öngörüme göre. Bu güncelleme ile ilgili benim paylaşmak istediklerim açık söylemek gerekirse bu kadar. Daha fazla eklenecek bir şey yok. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizden ricam lütfen yorumlarınızı aşağıya yazın. Hangi cihazı kullandığınızı ve performansı da mutlaka aşağıya yazın. Çünkü birçok insanın bu noktada işine yarayabileceğimizi hep birlikte sizin de yardımlarınızla düşünüyorum. Videonun başında söylediğim gibi bu telefon standı ile ilgili düşüncelerimi görmek isterseniz ve bu ürünü görmek isterseniz de yine Q R kodu ve linkleri kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.